Biz de façayı bozmuyoruz tabii, değil mi? Ama içimden diyorum ki, vay be, herkes bize düşman ha. Herkes bize karşı ulan ya.
Niye anlattın bana bu hikayeyi dayı?
Daha hikayeyi anlatmadım ki ya. Bu hikayenin başlangıcı.
Yaxşı oldu, yaxşı.
Ah! Ah, ne yapıyorsun kızım sen, ne yapıyorsun ya?
Orası var ya yani.
Ay, özür dileyirəm.
Orası artık senin.
Horulduyordun. Mən de seni dürteyim dedim.
Kasada bir miktar para var.
Ne dürtmesi, beni şişliyorsun sen, ne yapıyorsun ya?
Çekmecede bir silah.
Şişle öldürecek misin beni?
Ha, bana bak.
Tövbe estağfurullah ya, ödüm patlattın ha.
Pencerenin dışına serçeler gelir ara sıra.
Özür dileyirəm. Canını acıttım.
Ha?
Ya canımın acıması değil de vallahi ödüm patladı ya.
O serçelere sen de ara sıra böyle ekmek kırıntısı filan bırak, olur mu?
Elinde şişle öyle. Ne alakası, rüyamda da Ramiz dayı beni şişletmek için adam tutmuştu.
Ha? Ha, hadi eyvallah.
Aa bak denk geldi yani.
Nereye gidiyorsun?
Ben de neden rüyamda Ramiz dayıyı görüyorum diyorum ya.
Niye? Benden yardım istedin değil mi?
Ezel mi izliyorsun sen bu saatte?
Ha?
He.
Bana öğrettin.
He. Tekrar bölüm mü? Bunu izlemedin mi kızım?
Benimle bu yolculuğa çıkmadan önce senin bir başlangıç sınavın var.
He. İzlemişim ama Kenan'a bir daha bakabilirim.
Önce onu vermelisin.
Ay başlayacağım Kenan'la ya. Hayret bir şeysin ya.
Mert'in arkadaşı mıydınız?
Ya ben sizi anlamıyorum kardeşim ya. Hani böyle güzel, yakışıklı, güzel gözlü, uzun boylu, atletik vücutlu bir tane adam görünce hemen dibiniz düşüyor.
Ben abisinin arkadaşı.
Niye düşüyor? Niye düşüyor ben söyleyeyim. Zaten ben cevabını bunun verdim şu anda. Sorduğum sorunun içinde.
Sen elə mi?
Öyle de ben normal hayatta gördüm ben bunu ya.
Biz burada her gün ne olaylar görüyoruz.
Ben bir yerde karşılaştım Kenan'la da. Bu televizyonda göründüğü gibi değil yani. Bu tıknaz 1.60 boylarında hafiften şehla böyle şaşı.
Ama kendi başına gelince işte.
Bunu dijital efektlerle falan böyle düzeltiyorlar yani. Düşün yani.
Neyse, benim içeri girmem gerek zaten.
Bu plazmada bile uzun duruyor ya. O derece efekt var adamda.
Ha, elə deyərsən.
Telefonda dediğim şeyi getirebildiniz mi?
Evet.
Ama sen merak eleme. Ben onsuz da benim gözüm bu hayatta bir tek oğlanı yaraşıklı görür.
Ezel miydi? Ezel Bey.
Bir tek oğlanı mı?
Bakın.
He.
Bu kayıtları size verirsek ben suç işliyorum.
Bir tek oğlanı.
Kimmiş o yakışıklı olan, söyle bakayım bana.
10 yıl hapis yatarım. Anlıyor musunuz?
Yok. Hadi sen yat, uykun kaçmasın.
Niye veriyorsunuz o zaman?
Kaçmaz kaçmaz, sen söyle bakayım şu yakışıklı kim?
Yok, ben gideyim otağımda hörgümü hörüm.
2 hafta oldu.
Dizi de bitipti.
Mert.
Sen de yatarsan sabah işe gideceksin.
Gideli.
Ya bari baş harfini söyle de tahminler yürüteyim ya, ha?
Ne ortak yönümüz var?
5 harfi.
Bilmem ne?
Mesele baş harfini söylemeden tahmin edebilmekte.
İkimizin de gözleri hala şiş Ezel Bey.
Yeah.
İkimiz de hala her gün ağlıyor.
Hadi sen yat. Gecen hayra kalsın.
Sağ ol dayıcım, yani <laughs> Cazibeciğim, senin de gecen hayra kalsın. Dikkat ettim de sen kaç gündür böyle harıl harıl bir şey örüyorsun. Ne örüyorsun ya?
He, kış gelipti. Mən özümə jaket örürəm.
Pencerenin dışına serçeler gelir ara sıra.
Ya tamam kış geldi de kızım sen deli misin ya?
Ha?
Niye eziyet ediyorsun kendini?
O serçelere sen de ara sıra böyle ekmek kırıntısı filan bırak, olur mu?
Git pazarda 10 liraya bir tane kazak al giy ya. Vallahi gözlerin bozulacak. Ondan sonra böyle Hubble teleskobu gibi açamayacaksın o gözlerini.
Ha? Hadi eyvallah.
Nereye gidiyorsun?
Merak eləmə, mənim gözümə heç bir şey olmaz.
Yeğen, benden yardım istedin değil mi?
Hem bazardan alınan jaketle elde hörülmüş jaket heç birbirinin yerini tutar.
Ha? Bana öğret dedin. Benimle bu yolculuğa çıkmadan önce senin bir başlangıç sınavın var.
Tın, sen bilirsin. Ne yap? Yaxşı.
Önce onu vermelisin.
Hadi bakalım Allah rahatlık versin.
Hain. Ya hiçbiri değilse dayı?
Başlayacağım Kenan'la şimdi ha.
Ya hepsi ise yeğen, ha?
Aa.
Ya hepsi ise?
Bak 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 çakala bak. Baş harfini söylemiyorsun buraya. Bu Kenan değil kesinlikle. Kamaşullah. Kamaşullah hiç değil. Tamam ya. Olay budur ya. O benim ya. <laughs> Tabii abi. Benim yani. Gel güzel. Kapa dekoderi. Uyu.
Bu jaketi sabaha kadar hörüp kurtarmalıyam. Yarın Kemal'ın ad günüdür. Bunu onun için hördüğümü bilende elə bil ki gözleri fal taşı kimi açılacaq. Çok məəttəl qalacaq. He, Kenan da kimdi? Sanki bilmir, özünün baş herifini soruşur. He.
Yahşi Cazibe. İstanbul seni acil bekler. Yahşi Cazibe. Bura İstanbul yedi tepe kullan tepe tepe. Yahşi Cazibe.
Lan bu benim telefonun melodisi mi değişti ya? Alo? Aa, doğum günü alarmı. Ya bugün benim doğum günüm ya tabii. Doğru, iyi ki kurmuşum ha. Yoksa kendi doğum günümü unutup kendime ayıp edecektim. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday. Ulan kazık kadar adam oldum, hala bu doğum günü olayı beni heyecanlandırıyor böyle hediyeler mediyeler. Cazibe. Cazibe nerede ya? Oh, bir bakalım etrafa. Cazibe. Cazibe.
Cazibe! Allah Allah, nereye gitti bu kız ya? Ha, tabii son anda doğum günüm olduğunu hatırladı, bana hediye almaya gitti. Allah'ım ne aldı acaba ya? Hayrola böyle sabah sabah nereden Cazibe? Günaydın.
Dostlarımla altın güne ne gitmiştim, oradan gelirim.
Alt... Ha?
Haradan geleceğim Kemal? Sabah medeni servis elemeyipti. Ben de bakkaldan çörekten gazet almışam.
Çörekle gazete, yani ekmekle gazete ha. <laughs> Allah'ım ya.
Belli.
Sürprizi kaçmasın diye torbanın içine koymuş. Bu ne acayip bir kız ya. Of Allah'ım. E'si diyorum ki ver ekmeği ben mutfağa götürürüm ya.
Al.
Al mı?
Yahşi Cazibe. İstanbul seni acil bekler yahşi cazibe. Bura İstanbul Yeditepe kullan tepe tepe yahşi cazibe.
Burada ekmekle gazete var.
Balaca poşetin içinde fırın olacak değildi ya Kemal. Elbette ki çöreğiyle gazet olacak.
Ha.
Ha.
Ya sadece çörekle gazete aldın öyle mi yani?
Belli. Hayırdır Kemal, sen bana niye böyle sualler soruşarsan?
Hayır soruşmuyorum da hani ne bileyim hani böyle önemli bir günde belki başka bir şey almışsındır falan diye düşündüm yani.
Aa, bugün mühim bir gündü.
Bilmem, sence değil mi?
Vallahi bence normal bir cumartesi günüdü.
Ya tamam normal bir cumartesi de hani ne bileyim böyle 27 Kasım'da <laughs> bundan uzun uzun zaman önce belki önemli bir şey olmuştur belki bir avazda. Böyle bir sual geldi aklıma yani. Olmuş olabilir mi acaba bilemiyorum.
27 Kasım. He. He. Yok. Vallahi Kemal, bu sualine cevap verebilirsem koy dükkan senin olsun.
Ha, goy senin olsun diyorsun. İyi koydun vallahi ya. İyi tamam al ben o zaman şey yapayım ya. Gideyim giyineyim de işe gideyim bari.
Kahvaltı elemeyeceksen.
Yok geyvaltı eylemeyeyim ben artık. Ben yiyeceğimi yedim zaten iştahım da pek kalmadı yani.
Öyle mi?
Ha, öyle hadi hadi bakalım. Ben oraya doğru gideyim.
Git.
O ya. <laughs>
Ad gününü yadımdan çıkardın diye gör nece de hirslendi. Ah benim yaraşıklı erim, ben hiç senin ad gününü yadımdan çıkartabilirim.
Artist. Artist! Benim kız arkadaşım bu eve kalmaya gelince olmaz. O kız benim erimle aynı otağda kalamaz diye yırtıyorsun bir taraflarına. Ne oluyor? Sen ilk önce erinin doğum gününü hatırla be. Yok yok, ben cumartesi cumartesi mesai olur mu demeyeyim. Gideyim işe ya. Hiç olmazsa can arkadaşım Barış benim doğum günümü hatırlar, o senin gibi değil.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.